İyi akşamlar kuzucuklarım ve çok kıymetli takipçilerim. Evet, bugün Pinokyo'nun dördüncü masalındayız. Evet, nerede kalmıştık? Pinokyo yaramaz çocukların gittiği adaya gitmişti. Oradan kaçma planları yapıyordu. Bir hatırlatayım dedim dünkü masalımızı. Evet, bugünkü masalımızın adı Balinanın Midesinde. Çabucak bir sahile varmayı ve babasıyla yeniden birlikte olmayı ümit eden Pinokyo yoluna devam etmiş. Ve aniden dev gibi bir balina Pinokyo'nun küçük teknesini havaya fırlatmış. Pinokyo kendini cırcır böceğiyle birlikte suyun içinde bulmuş. Ümitsizce suyun yüzünde kalmaya çalışıyormuş. Ama balina ikisini birden yutmuş. Çocuk artık hayatının sonunun geldiğini düşünüyormuş. Ama aniden karanlıkta bir tür koridor belirmiş. Uzakta bir ışık gözüküyormuş ve oraya doğru yönelmiş. Işığa yaklaştığında bir varilin üzerindeki küçük bir lambanın ışığında bir levhaya yazı yazan bir adam olduğunu görmüş. Başını kaldırdığında Pinokyo çığlık atmış. "Sevgili babacığım, sen buraya nasıl geldin?" "Sevgili oğlum, seni bulmak için yola çıktım ama gemi battı ve bu balina beni yuttu. Seni bir daha asla göremeyeceğimi düşündüğüm için sana bir mektup yazıyordum." Pinokyo balinanın bunca zamandan beri yuttuğu onca eşyanın midesinde durduğunu görünce çok şaşırmış. Ama babası gibi o da çok mutlu olmuş. Çünkü artık birliktelermiş. Burada da masal bitti. Ama aslında bitmedi. Yarın Pinokyo'nun 5. masalında buluşmak üzere. Herkese iyi geceler, tatlı rüyalar.